Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sefer de İkizler Kadını'nın yıldıznamesini okuyacağız. Yıldızname bakımını yapacağız. Medyum Umut'la birliktesiniz. Yıldızname bu bakımı, İkizler Kadını'nın yıldıznamesine hep birlikte bir göz atalım. Bu burç tanede dünyaya gelen kadın sarı ve kırmızıya meyyal benizli, güzel kaşlı, tatlı gözlü, balık etli, uzunca boylu, yüksek gerdanlı, yuvarlak çeneli, ailesinin en muhteremi olup kalem erbabı ve makam sahiplerinden bahtı açık, haktan uzak yaşamayı sever. Yüzünde bir alamet ya da çil ya da çiçek eseri vardır. Tuzu ve soğuğu sever. Sirke, sebze ve marul kendisine faydalıdır. Akrabasından muhteber bir adamla izdivaç eder. Yakınlarından düşmanı çoktur. Pek çok nazara uğrar. Ömrü altmış ila yetmiş yıl arasındadır. Ekser evladı erkek olur. Nefsini çok beğenir. Aklı ve tedbiri yerinde, lisanı tatlı, sıhhati mükemmeldir. Birinci vecih. Müşteriye münasır, münasır olsa da sarıya meyyal, gayet saf benizli, uzun ve sık saçlı, güzel yüzlü, orta boylu, şişmanca, geniş göğüslü, el işlerinde maharet sahibi, alışverişte bahtı açık, kaşları çatık, kelam düzgün, hazır cevap, muhterem ve muazzez bir kadın olup karnın, karnında bir alamet ya da yara yeri vardır. Balgamı çok olup arka omuzlarından göğüslerinde sık sık sancı olur. Ara sıra mühsil kullansa da fayda görür. Ekabirinden bir zatla evlenir, yaşı arttıkça rızkı artar. Erkekler onu birbirinden kıskanır, kadınları kendisini münhasar eder. Gayet sarı benizli bir kadın korku vardır. Öylesiye saklanmalıdır. İkinci vecih. Merihe münhasır olursa sarıya meyyal, benizli, ince vücutlu, sarı saçlı, şahla bakışlı, zarif ve ince kaşlı, uzun boylu, tabi sert düşmanlığı güç eder. Bir kadın olup ayaklarından birbirine veya yüzünde veya kolunda bir alamet vardır. Denize düşmek ve boğulmak tehlikesi vardır. Evlatlarının çoğu düşürür, düşürür. Pek az evladı olur. Büyük mal ve mülke nail olup faydası olmayan şeyleri sarf eder. Çalgıyı ve eğlenceyi çok sever. Başından iki ya da dört nikah geçer. Alım ve satımda bahtı çok açıktır. Üçüncü vecih. Şems-i Müntanazır olursa sarı benizli kumral saçlı, orta boylu zarif vücutlu, yuvarlak çehreli, nermin ve parlak kumral saçlı, tabiatı safrafi, şehveti ve emir ve neyil sahibi, akıl ve tedbiri mükemmel bir kadın olup yüzünde bir çiçek hastalığından eser vardır. Ellerinde bir alamet vardır. Geç ve güç gebe kalır ve çoğunu düşürür. Baş ve kalp ağrılarına sık sık şikayet eder. Bir veya iki evladı yaşar. Dimağına kan ve buhar hücumundan, göz ağrısından muzdarip olur. Sık sık müshil alır ve faydalarını görür. Hayatı ve maişesi hanesi Burcu Cevz, Cevza ve Tali utarittir. Hayatta iyi geçer, iyi yer ve yer içer. Niyet ve hatırı saf olup kin ve hileden uzaktır. Rıfat ve hürmet görür. Güler yüz olup düşmanlık ve dargınlık nedeni bilmez. Emindir, kimsenin alametini kaybetmez. Gülmeyi, eğlenmeyi sever. Cömertlik tabi olup eli açık ve iyilikle mutaraftır. Hakkında dedikodular olur. İyilik ettiklerinden zarar görür. İnsanlardan uzak olmak için onun için daha hayırlıdır. Karanlık yerlere gitmesinden korkulur. Yaş arttıkça rızkı azalır, az artar ve hali düzelir. Mal ve ticarihanesi Burcu Seratan ve Yıldız Kamer'dir. Küçük yaşta malı az olur. otuz yaşına vasıl olunca serveti artar. Kamerbaşı halinde doğmuş iki zürriyet çekmesinden korkulur. Kah, kah fakir, kah zengin. Niyet, nihayet bir adam tarafından nail olacağı ve mal varı, varlığı ömrünün sonuna kadar mükerref yaşaması sağlanır. Kardeşleri hanesi Burcu Esed ve Tahlil Güneş'tir. Eğer doğumunda Şems ise müntezir ise kardeşleri erkek ve aralarında muhabbet mürüvvet vardır. Eğer müşteriye münasır ise kardeşleri kız olup aralarında üflet ve imtizaç olur. Ekseriyetle kendisinden evvel vefat eder. Babası ve anası, annesi hanesi Yıldızı Uradit'tir. Babası ve annesi indinde diğer kardeşlerinden daha makbul ve muhterem olur. Eğer münteriye münatsır validesi pederinden evvel vefat eder. Eğer merihe münettazır ise pederi daha evvel irtiyah eyler. Onların eline mülk ve miras geçer. Bu sebeple kardeşler arasında kavgaya düşerler.
Hastalık hanesi. Burcu akrep ve yıldızı merihtir. Ekser hastalığı kış aylarında belirgin üşütmesinden hasıl olur. Arka diz kapakları ağrısı ve baş dönmesinden şikayet eder. Bütün bunlar soğuk, soğuk olmaktandır. Müshil alır, kızdırıcı ilaçlar kullanır ve bilhassa soğuktan korunursa çok faydalı görür. Zevci ve firaşi hanesi. Burcu Kavs ve yıldızı müşteridir. Büyüklerden bir zat ile evlenir. İlk zevcesinden ya da talak veya vefat ile ayrılır. Sarı benizli, ince bedenli, yüzünde bir alamet bulunan erkekten korku vardır. Böyle biri kendisinden büyü yaparak zevceyle imtizara eyle, ihlal eyler. Nihayet malını bir erkeğe yedirerek kahrolur. Korku ve ölüm hanesi. Burcu Ceyil ve Tali Zühal'dir. Senenin tatil ve burca burçta olursa bir zarar husulünde korkulur. yedi aylık, üç, yedi, on bir, on beş, yirmi bir ve kırk üç yaşlarında korku vardır. Bunlardan kurtulursa seksen sekiz yaşına kadar yaşar. Yolculuğu ve rüya hanesi. Burcu Devil ve yıldızı Zühre'dir. Çok çok yolculuk eder, hacca gider. En iyi yolculuğu kıble ve garp cehaletinden alanındadır. Deniz seferi kara seferinden daha hayırlıdır. Çok rüya görür ve cümlesi çıkar. Bir seferinde kadri yüce, yüce bir zata mülaki olur. İzzet ve İhbali hanesi. Burcu Hut ve yıldızı müşteridir. Makam kelam sahipleri tarafından muhabbet ve meveddet görür. Nereye teveccüh ederse sevgi ve saygı görür. Kadri yüce bir adam ile mühaşere edip ondan birçok hayır görür. Kadınlar kendisine haset ederler. Esmer benizli ve yüzünde esar eser bir kadından saklanmalıdır. Çünkü böyle bir kadın ona büyü yapacaktır. Rica ve emel, amelhanesi. Burcu Hamel ve Talihi Merih'tir. Amellerinde sabit olur. Ümit ettiklerine erişir. Adamlarla iyi geçinir. Nimet ve ferah içinde vefat eder.
Düşmanlar ve hasetçiler hanesi. Burcu Sevir ve yıldızı Zühre'dir. Kadınlardan çok düşmanı vardır. Ailesinden bir takım kadınlar ona düşmanlık ederler. Cümlesi galip gelir. Cümlesine galip gelir. Hayırlı günü çarşambadır. Çarşamba geceleri pazartesi gününden sonra sakınmalıdır. En münasip hayvan erkek ve duru ve al rengi olandır. Zevz, ahbap ve şefik olarak tali hevai olan münasiptir. Yıldızı turap olanlardan sakınmalıdır. Çünkü en büyük düşmanları onlardır. Yeni aya bakıldığı zaman erkek gözünden bakar ise o ay kendisi için mübarek olur. Bir hacı, hacet talebi için çarşamba günü sabahleyin müracaat ederse maksadı hasıl olur. Pazartesi günü ile başlayan bir hastalık ölümüne sebeptir. Münasip bir maden gümüş, taş, altın, yeşil, zümrüt veya kırmızı akiktir. Yaptı, yattığı zaman başına garp tarafına koyarsa rahat uyur. Mavi ipekli ve sarı keten kumaşlar münasiptir. Ekşi ve tatlı şeylerden yemelidir. Bunlar vücutta çok fayda görür. Eğer gebe kalmaz ise helvacı kökü alıp güzelce dövdükten sonra yeni kalaylı bir tasa koyup üzerine az bir tatlı su koyarak hafiften ateşte kaynatsın. Su kuruyana kadar Kuruyana kadar biraz zeytinyağı döküp melhem gibi yaparak bağladıktan sonra hayızdan temizlenmeyi mütakip tutulur ve zevceyi yatarsa biiznillahı teala gebe, gebe kalır. Evet arkadaşlar, Yıldızname'ye baktık. Bu da Yıldızname'nin kısa ve öz bir anlatımı. İkizler Kadını'nın Yıldıznamesi. Medyum Umut'la birliktesiniz. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Medyum Umut'tasınız. Gümüş, taş, altın, yeşil, zümrüt veya kırmızı akiktir. Yaptı, yattığı zaman başına garp tarafına koyarsa rahat uyur. Mavi ipekli ve sarı keten kumaşlar münasiptir. Ekşi ve tatlı şeylerden yemelidir. Bunlar vücutta çok fayda görür. Eğer